Veri tabanından tüm sınıflar için Excel formatında raporlar alınabilmektedir. Bunun için ilk olarak bağlantı yöneticisi üzerinde, bağlantılar üzerinde sağ klik özellikler yapılır ve rapor dizini olarak C NetCAD Modül Water Report dizini gösterilir. Tamam ile işlem bitirilir. Böylece farklı veri tabanı sınıfları için daha önceden hazırlanmış raporlar kullanılabilir. Örneğin bağlantı yöneticisinde borular üzerinde, boru hatları üzerinde sağ klik yapılıp rapor al komutu seçilirse rapor şablonu seç kutucuğunda boru tablosu için hazırlanmış Excel formatında raporlar listelenir. Örneğin boru bilgileri raporu seçilir. Sonraki ile devam edilir ve bitir denirse daha önceden hazırlanmış olan boru bilgileri raporu